Oyuncu Alperen Duymaz, uzun bir aranın ardından, Leyla dizisiyle televizyon ekranlarına geri dönerken, aynı zamanda baba olmanın mutluluğunu yaşadı. Kariyerinde, Çukur, Çarpışma, Zemheri, Son Yaz ve Ego gibi popüler yapımlarla büyük beğeni toplayan Duymaz, yaklaşık iki yıl önce öğretmen Kübra Kelkit ile hayatını birleştirmişti. Özel hayatlarını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden çift, sonunda mutlu haberi hayranlarıyla paylaştı. Kübra Duymaz, geçtiğimiz sabah sağlıklı bir erkek bebek dünyaya getirdi. Eşini doğum sırasında yalnız bırakmayan Alperen Duymaz, bu anların kendisi için oldukça duygusal ve unutulmaz olduğunu ifade etti. Ünlü çift, bebeklerine Gün adını verdi. Sade ve samimi bir hayat sürdüren Duymaz çifti, sosyal medya hesaplarından zaman zaman mutluluklarını paylaşarak hayranlarına bu güzel haberi duyurdu. Baba olmanın heyecanını yaşayan Alperen Duymaz, iş ve özel yaşamındaki bu yeni dönemi sevenleriyle birlikte kutladı.